Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlerle birlikte iPhone cihazlarımızda orjinal batarya değişimi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Aslında bu işlemin e, yapılmasında çok bir problem yok. Ancak iPhone'un orjinal bataryasını bulmak biraz zor. E, internete baktığımızda ya da bir e, bu teknik servise falan gittiğimizde orjinal bataryasını bulmamız oldukça zor. Daha önceden bir altı S batarya değiştirme videosu çekmiştim. O videoda aynı bu bataryanın aynısını takmıştım. Orjinal bataryaydı. Ve o bataryadan çok memnun kaldım. Şimdi farklı bir arkadaşımın cihazına aynı bu orjinal bataryadan takacağım. Eğer siz de bu orjinal bataryadan model fark etmeksizin tüm iPhone cihazları için bana aşağıda ulaşıp ya da şu an ekranda bulunan Instagram adresinden ulaşıp bu orjinal bataryayı size temin edebilirim. Bunun satışını bir yakınım yapıyor. Oradan alıp size gönderebilirim. Yani eğer orjinal batarya bulmakta problem yaşıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi işlemlerimize geçelim. Öncelikle buradaki cihazımdaki batarya sağlığına bir bakalım. Pil sağlığı şu an servis yazıyor. Bir girelim pil sağlığına. Bakın yüzde yetmiş yedi olduğunu görüyoruz. yüzde yetmiş yedi. Şimdi batarya değişimini yapacağım. Öncelikle cihazı kapatıyorum. Ve bu arada bu bataryayı aldığınızda içerisinde bu tarz tamir kitleri geliyor. Bu tarz tamir kitleriyle e, kolaylıkla batarya değişimini yapabiliriz. Bize gerekli olan tüm aksesuarlar var. Öncelikle buradaki iki tane vidayı çıkartıyorum. Daha sonra burada bir vantus var. Bu vantusu takıyorum. Bu arada cihazınız hiç sökülmediyse şuralarında silikonlar bulunur, yani yapıştırıcılar bulunur. Sökerken dikkatli olun. Hatta elinizde bir ısı makinesi varsa fön makinesi de olabilir. Bununla yavaşça ısıtıp e, sökmeyi daha da kolaylaştırabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir parmağımla şu şekilde geri doğru çekiyorum ekranı. Ekranı çekerken de alt kısımdan birazcık benim bu penaları takabilmem için bölüm açılacak. O bölüme penayı yavaşça takıyorum. Evet, şu an penayı taktım. Aynı şekilde diğer tarafını da öyle. Artık buradan aşağıya doğru yavaşça geliyorum. Evet, bu taraf açıldı. Şimdi diğer tarafına geçeceğim. Bu işlemleri yaparken kesinlikle e, plastik malzeme kullanmaya çalışın. Çünkü iPhone kasaları alüminyum olduğu için yani çizilme oranı daha yüksek olur metal malzeme ile. Şimdi yavaşça ekranı kaldırtıyorum.
Burada şu an yapmam gereken ekranı bu şekilde tutacağım. Ve bataryanın üzerindeki, e, koruyucu plakayı çıkartacağım. Buradaki vidaların sırasını kaybetmemeye çalışın. Eğer farklı yerden vida koyarsanız, e, bu vidaların uyum sağlamayacaktır. Buna dikkat edin. Şimdi buradaki metali de bir plastik yardımıyla bu şekilde kaldırtıyorum. Burada batarya soketimiz yer alıyor. Bunu da plastik bir malzemeyle kaldırtıyorum. Şimdi bataryayı buradan çıkartmak için burada iki tane e, bandımız bulunuyor. Bu bantları ilk önce buradan kaldırtmamız gerekecek. Bu bantları mantığını anlatayım size. Bataryanın altına kadar uzanıyor. Biz buradan yavaşça çekip bataryanın altındaki bandı da buraya çıkartacağız. Çekerken çok dikkatli olun. E, yırtılmaması gerekiyor. Yırtılırsa cihaza ısı vermemiz gerekecek. Ve bunun arkasında da hemen bir metal var. O metale çarptırırsanız yırtılması muhtemel olacaktır. O yüzden bu şekilde yavaşça çekiyorum. O bant artık koptu ve bataryayı farklı şekilde kaldırmam gerekecek. Buradaki bandı da çekeceğim şimdi. Daha önce bir altı S batarya değişimi yapmıştım. Orada da niye e, bu bantları çekmediğimi sormuşlardı. Bantların uçları kopuktu çünkü. O yüzden çekememiştim. Bu taraftaki kolayca geliyor. Evet. Bu tamamdır. Şimdi bataryayı buradan kaldırtıyorum. Normalde diğer taraftaki bant da kalksaydı kolaylıkla bu bataryayı sökebiliyor olacaktım şu an.
Evet, şu an bataryayı çıkarttım. Burada da yeni orjinal bataryam bulunuyor. Şimdi buna buradaki filmleri yapıştırmam gerekiyor. Bunun için bunu yapıştırırken dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın ilk önce buradaki mavileri sökeceğim. Buradaki mavileri söktükten sonra bakın hemen bataryanın burasına yapıştırıyorum. Ve daha sonra burayı çıkartıyorum. Evet, bu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi önce bir takmadan deneyelim. Cihazımız açacak mı ve batarya yüzdemiz kaç gösterecek onu bir bakalım. Şu an cihazımız açılıyor. Pil sağlığına giriyorum. Evet arkadaşlar, şu an pil sağlığının yüzde yüz olduğunu görüyorum. Şimdi cihazı kapatıyorum. Bu arada size e, bu işlemleri yaparken şöyle e, birkaç bilgi vereyim. Bu bataryayı ilk taktığımızda hangi batarya olursa olsun, bu arada orjinal de olsa, e, normal batarya da olsa ilk zamanlar böyle bir iki şarjınızda veya e, bir iki haftanızda e, bataryanız bir anda yüzde ellilere düşebilir ya da şarj edersiniz edersiniz yüzde yüze bir türlü gelmez. Bu tarz durumlarda cihazı birkaç kez kapatıp açın. Yani e, batarya kendini bir konfigüre etsin. E, hemen tak diye taktığınızda e, belki yüzde yüz performans alamayabilirsiniz. Bu tarz küçük problemlerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden e, bu tarz sorunla karşılaşırsanız cihazınızı kapatıp açın. E, sorunun düzeleceğini söyleyebilirim. Şimdi artık buradaki bandı da söküyorum. Burada dikkatli olun. Artık bunu koyduğumuz zaman sökmesi çok zor. Az önceki gördüğünüz gibi. Hatta ilk önce soketini takalım. Evet, tamamdır. Şimdi burada koruma plakamızı takacağım. Büyük vida bataryadan taraftaki kısımdaydı. Küçük vida ise diğer taraftaki kısımda. Tamamdır. Şu an buradaki işlemlerim bu kadar. Şimdi cihazı kapatıyorum. Evet, altındaki vidaları da takıyorum. Bu sırada cihazı açalım.
Evet arkadaşlar, şu an cihazım açıldı. Artık gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Videonun başında da söylediğim gibi eğer orjinal batarya bulmakta zorlanıyorsanız bu videonun altında veya şu an ekranda bulunan bağlantıdan benimle iletişime geçip orjinal bataryayı temin edebilirsiniz. Söylediğim gibi bunun satışını bir yakınım yapıyor. Size oradan alıp gönderim sağlayabilirim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.